Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 29 Eylül 2022 Perşembe gününün Süper Loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta Salı, Perşembe ve Pazar günleri saat 21.30'dan sonra anında Süper Loto çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şanslı 6 adet numaramızı küçükten büyüğe sizlere aktarıyorum. 13, 17, 27, 44, 45, 57 bunlar bizim şanslı 6 adet numaramız. Eğer bu şanslı 6 adet numaradan 2, 3, 4, 5 ve 6 bilirseniz bildiğiniz sayı büyüklüğünde ikramiye kazanabilirsiniz. Süper Loto oyununun kolon bedeli tam 4 liradır. Hem Milli Piyango bayilerinden hem de Milli Piyango'nun internet sitesi ve uygulaması üstüne oynayabilirsiniz. Süper Loto'nun kolon bedelinin 4 lira olduğunu söyledik. Eğer Süper Loto'da bu çekilişte bir ikramiye kazandıysanız kaç liralık ikramiyenin sahibi olduğunuzu öğrenmek için millipiyangoonline.com'un sonuçlar bölümünden Süper Loto sonucunu bulabilir. Kaç liralık ikramiye kazandığınızı rahatlıkla öğrenebilir, sorgulayabilirsiniz. 29 Eylül 2022 Perşembe günü de şanslı 6 adet numara bu şekildeydi. Yarın saat 20'de 10 numara çekiliş sonucu, Cumartesi günü 21.30'da ise tekrardan çılgın sayısal loto çekiliş sonucuyla karşınızda olacağız. Umarım bu çekilişte istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.